İlkokula başlayan çocuğunuzla gün sonu nasıl konuşulmalı? Bu yaş grubundaki çocuklar genellikle "Bugün okul nasıldı?" gibi genel sorulara "İyi." deyip geçerler. Ama doğru yaklaşımla çocuğun iç dünyasına ulaşmak ve okul deneyimini paylaşmak mümkündür. Aşağıda gün sonu konuşmalarında uygulanabilecek yöntemleri sade ve etkili şekilde açıklıyorum. İlkokula başlayan çocuğunuzla gün sonu nasıl konuşulmalı? bir. Sorgulayıcı değil, sohbet gibi yaklaşın. Ne yaptınız? Öğretmen ne dedi? Yaramazlık yaptın mı gibi sorgulayıcı sorular baskı hissi yaratır. Yerine bugün seni en çok ne güldürdü gibi sıcak, doğal ve duygusal sorular sorun. iki. Spesifik ve merak uyandıran sorular sorun. Çocuklar geneli hatırlamakta zorlanabilir ama detaylar ilgilerini çeker. Örnek sorular. Bugün kiminle oturdun? Öğle arasında en çok neyi sevdin? Sınıfta seni şaşırtan bir şey oldu mu? Bugün kendinle gurur duyduğun bir şey yaşadın mı? üç. Zamanlamaya dikkat edin. Çocuk okuldan gelir gelmez yorgun, aç ya da dalgın olabilir. Hemen konuşmak yerine biraz rahatlamasına izin verin. Sonra birlikte bir atıştırmalık eşliğinde sohbet ortamı yaratın. dört. Kendi gününüzü de paylaşın. Sadece çocuğu konuşturmak yerine siz de paylaşımda bulunun. Ben de bugün biraz gergindim ama sonra güzel bir haber aldım. Senin günün nasıldı? Gibi diyaloglar çocukta açıklık sağlar. beş. Yargılamadan dinleyin. Çocuğunuz üzgün, sinirli ya da mutsuz bir şey anlatırsa hemen düzeltmeye çalışmayın. Öyle hissetmen normal diyerek duygularını onaylayın. Unutmayın, duygulara izin verilen evlerde çocuklar daha sağlıklı büyür. Altıncı. Anlatmak istemiyorsa zorlamayın. Bazı günler çocuklar hiçbir şey anlatmak istemeyebilir. Anlatmak istemiyorsan sorun değil, istersen sonra konuşabiliriz diyerek güvenli alan tanıyın. Bonus, üçlü gün sonu rutin sorusu. Her akşam aynı üç soruyu sormak çocukta alışkanlık yaratabilir. Bugün seni en çok ne mutlu etti? Zorlandığın bir şey oldu mu? Yarın ne yapmak istersin? Sonuç, çocuğunuzun iç dünyasına ulaşmak için sabır, ilgi ve samimiyet gerekir. Zorlamadan, sorgulamadan ve yargılamadan yapılan gün sonu sohbetleri hem güvenli bağ kurar hem de okul sürecini keyifli hale getirir.